Orada. Hadi morlu da yükseldi. Buradan birisi sağa çıkacak sadece. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PRS212. Bugün sizlerle beraber video başlığından da gördüğünüz gibi siyah bir texture pack'le oynuyoruz. Arkadaşlar bu texture pack'i internette gördüm. Çok beğendim gerçekten setini filan. Ve dedim ben bunun videosunu neden çekmiyorum? Siyah seven arkadaşlar için özellikle bu video çok bomba gibi olacak. Arkadaşlar ama sizden bir isteğim var. 30 like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Daha hızlı gelişmemiz adına. 30 like gelir mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Şimdi buradan hemen yolumuzu çektik. Bedini kapatacak klasik bunlar korunma taktikleri. Ama işe yaramayacak tabi. Çünkü neden? Karşısında bir pro var. Evet. Kırdık yatağını. Şu arkasından hemen. Lan oyun gitti. Hayır, oyun dondu. Lan gördünüz. Ya niye böyle bir şey oldu ya? Çok. Dur bakalım. Niye öyle oldu acaba? Oyun bir anda gitti. Lan tam sinirlenmelik andı. Neyse buradan biz bu arkadaşa bir uçalım. Dur atlasam alırım bence. Aynen aldım kanka. Hadi. Çok güzel hadi. Eledik tamam. Ölmüş. <laughs> O da bizi öldürdü ama olsun. Tamam buradan hemen. Şimdi, oğlum lag mı var? Tek bende mi var yoksa? Bakalım internetim kötü değil. Bu mavili gidiyor. Maviliği de elememiz lazım. Oranın kırıldığını bilmiyor herhalde ama. Bence öldürürüz hadi. Çok güzel. Lan ölmedi. Hı. Dedim bir an ne oluyor filan. Mavi elendi, çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir yolumuzu çekelim. Arkadaşlar bir elmas set olalım ki, çünkü bu texture pack'lerin amacı nedir? Elmasta gizlidir. Elmas settedir, elmas kılıçtadır filan. Buradan texture pack'imizi gösterelim. Zaten kılıçları filan görmüşsünüzdür, blokları. Gayet güzel.
Tam kullanmalık bir texture pack ya. Öyle hatta başkası kullansın. Sen otur yanında izle. O kadar güzel bir pack. Yani hem çok aşırı büyük bir texture pack değil. Hem de çok güzel duran bir texture pack. Baksanıza şöyle pantolonuma. Setin güzelliğini anlatmama gerek yok zaten. Buradan kılıcımızı alalım. Kim kaldı şimdi? Mor kaldı. Moru hemen bir elememiz lazım. Eledik. İşte prolog. Ama ben bunu saymıyorum. İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci partta beraber devam ediyoruz. Dediğim gibi az önce çok hızlı bitirdik oyunu. O yüzden saymıyoruz ve ikinci parttayız şu an. Evet. Şimdi bakalım hemen yeşilli gelmeye başlamış bile. Tamam, biz biraz yükselirsek. Lan ne oluyor? Ya bizde fena bir lag var ya da CraftRise'da şu anlık bir şey var. Yeşilde bak. Hiç yaklaşmıyorsun bile.
Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe
Tutamadık. Tamam gel. Biz aslında bak elimiz ısınık değil. Tek açıklaması bu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yoksa çok defa bu arkadaşı biz bence alabilirdik. Alttan yolunu yapmaya devam ediyor. Tutunamadı. Koş. Kırarız hemen. Şuradan yoluna bir elmamızı yedik. Tekrar dalıyoruz. Bir kılıç almadan adam. Hadi kaçma. Kaçma. Hafiften bir saldı gibi oyunu. Tamamdır. Arkadaşı eledik. Videoyu izliyorsa selam. Evet, buradan bir ortaya geçelim hemen. Niye birinci denedim <laughs> bilmiyorum ama artık <laughs> alışkanlık yapmış herhalde. İkişer zümrüt. Şununla 3 olacak. Tamam. Şimdi bakalım bir. Ortayı toplayalım. Evet, ortayı topladık. Gidip hemen bir setimizi çekelim arkadaşlar. Nubluk yapıp yolda düşmeden. Evet, bir de keskinlik basalım kılıcımıza. Zümrütleri hemen değerlendirelim şurada. Görünmezlik hız. Bir de keskinliğimizi açtık. Tamamdır. Buradan tekrar ortadan rush'ımızı atalım. Ama bloğumuz yetmeyebilir, o yüzden şöyle yapıyorum. Bir de kılıç, tamam. Gördüğünüz gibi demir kılıç da böyle. İksirler çok hoş duruyor. Buradan turuncuya bence uçalım hemen.
Turuncunun yolu yok ama olsun. Dur şöyle. Olmazsa alev topuyla bir uçarız. Sen morludan KD mi kasıyorsun kardeş? Bak şimdi. Kas bakalım KD'ni. Evet, ben de geliyorum şimdi oraya. Biraz da ben KD kasayım değil mi? Hop, eledik, tamam. Şuradan korumamızı attık. Bir alarm alalım. Haberiniz olsun biri base'e gelirse. Lan bu adammış. <laughs> Ben köylü sanıp. Arkadaş ben de bu market niye açılmıyor diyorum. Bir daha doğdu. Ha, kırılmamış bu arkadaş. Tamam. Bir saniye. Çok uzatmayalım oyunu. Arkadaş da yazık. AFK bırakmış zaten. Evet. Sadece turkuaz kaldı. Hadi bakalım. Buradan turkuazın base'i neresi? Turkuaz oralara falan gitmiş. Ortadan buluruz hemen. Şu hızımızı bir içelim. Hız hız hız. Bir görünmezlik geliyor elime. Bir elma geliyor. Turkuaz'ın base'i bence şuralarda. Evet, gördük. Turkuaz ortaya gelmiş. Tamam, indiririz. Görünmezliğimizi de içtik hatta. O bizi kırsın, biz de onu kıralım. Hemen. Büyük ihtimalle elmas settir kendisi. Şimdi şuradan şunları aldık. Bunları da aldık. Bir alarmı daha. Tamam, tamam, tamam. Tek yapmamız gereken turkuazı bulmak şimdi. Şu hız gitti, tamam. Görünmezlik bitti. Evet, ortada. Elmamızı yedim. Yedik. Yedim ne ya? O da yiyecekti, yedirtmedik. Hadi. Hadi, az canı kaldı. Ya sen ama o nasıl bir işsizlik ya. Yedi elmasını. Dur şöyle. Dur tamam. Bir daha yiyelim elma. O da yiyor. TNT tamam, sakin. Bir buradan deneyelim şansımıza. Çok kaçarak oynuyor şu an. Tabii elmas setti ve pro birine karşı ben de kaçardım sanırım. Dur şöyle yaparsak bence. Ya.
Hadi atladı bir cesaret gösterip ve eledik, evet. GG dedik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Texture Pack'in indirme linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Dediğim gibi videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.